Of! Çok ses bu ya.
Bambaşka baba be.
Aslında tam ses bu değil. Rahatsızlık vermemek için sonuna kadar açmadım. Sadece iki kolonla aldığımız verimi siz de gördünüz. Zaten böylesi bir eve daha zayıf bir sistem düşünülemezdi. Özel bir tasarım ürünü olup elimizde sayılı adette bulunan bu sistemi sadece hatırı sayılır ve advanced düzeydeki müşterilerimize öneriyoruz.
Evet evet. Mobilyalarımıza güzel uydu. Değil mi Kudret?
Ya hadi kalk gidiyoruz, geç kaldık hanım kalk. Sen yukarıdan benim saatleri aldın mı?
Aldım aldım.
Kasanın anahtarını?
Onu da aldım.
Ya iyi. Çünkü senin bu akıllı oğlun onların parasını tutar kasadan öder. Para nasıl kazanılır bilmez ki, hiç hayatında çalıştı mı ki? Onun için her şey hayat lay lay lom. Ne lan bu koreke?
Sistem baba niye yani?
Kaç para bunlar?
Efendim sistemimiz karaoke kolonları, DJ kabini ve projeksiyonla birlikte KDV hariç 45 bin dolardır.
Ne? 45 bin dolar mı? Lan 45 bin dolara ben şeker fabrikası kurarım pezevenk.
Pezevenk derken?
Yani onlara o fiyatı veren pezevenge söylüyorum.
Bakın Kudret Bey, bu son derece nadide.
Ya hadi hadi oğlum uzatmayın, çıkın. Alın mallarınızı çıkın. Ben bunlara 1 lira vermem. Vermem hadi. Allah Allah.
Sakin ol Kudret.
Ya ne sakin be. Bunlara bak. Bak pezevenge hele ayakkabıyla girmiş buraya. Utanmaz eşeğoğlu eşek.
Baba bu var ya.
Ya o yabancı mı? Hadi sen de ya. Yürü gidiyoruz. Geç kaldık, uçağı kaçıracağız.
Ya almıyorsan kalsın da yani bu kadar bağırma nedir ya?
Ay Kudret gider ayak şekerin yükselecek.
Ya siktir et şekerini şimdi. Yürü yürü. O şeyini. Hadi.
İyi yolculuklar Kudret amcacığım.
Sağ ol kızım, sağ ol.
İyi tatiller Kudret Bey.
Size de iyi tatiller, hayırlı tatiller. Bak cebinizi açık tutun, arayacağım sizi ha ona göre.
Tamam Kudret Bey.
KGS'yi aldın mı yanına? Aldım efendim. Hayır. Bak bunlar burada hala duruyor. Bak kendi meseleni kendin hallet, benden zırnık çalışmaz ona göre.
Tamam baba sen merak etme.
Bu pezevenk bahçıvana da söyle çiçeklere iyi baksın.
İyi yolculuklar Sabriye teyzeciğim. Öpeyim.
Sağ ol kız.
Anne görüşürüz hacı.
Oğlum, kız sütyen kullanmıyor mu?
Ya anne taktığın şeye bak, baktığın şeye bak, ayıptır ya.
Herkes izne çıktı. Gözünü seviyor, evi kirletme.
Tamam anne merak etme. Babam sistemin parasını sorarsa hallediyor da yani.
Hadi hanım.
Tamam sen merak etme. Geliyorum geliyorum.
Tamam hadi.
Hadi hanım hadi.
Hadi.
Geldim geldim.
Hadi iyi yolculuklar. Baba görüşürüz, araşırız.
He, görüşürüz.
Hadi.
Kendi tatile gidince her şey serbest, para isteyince yok. Buyur. Ercan! Ya Ercan kusura bakma yani böyle özür dilerim ama yani sen niye babama fiyat miyat söylüyorsun abi ya?
Ya Özgür Bey, biz de esnaf adamız, paramızın peşinde koşuyoruz. Böyle kız arkadaşımızın yanında pezevenk falan. Kırıldım ya.
Ya biliyorum da abi sen de yani babama niye söylüyorsun 45 bin dolar falan? Adam zaten aklını kaybetti ya. Yapma abi, borç benim borcum. Sistemin kalsın zaten ödeyecek benim. Bugün yarın sana telefon açarım abi.
Eyvallah.
Ya Pelin Sucuğum kusura bakma, hakikaten özür dilerim ya.
Hiç yakışık almadı Özgür Bey.
Ne, elim mi?
Estağfurullah, elinizi sıkayım ama bu davranış hiç hoş olmadı. Bizim çok değerli müşterilerimiz var ve hiç böyle bir şeyle karşılaşmadık.
Özgür Bey'in sözü bizim için senettir. Biz bir şekilde hallederiz. Eyvallah Özgür.
Eyvallah, görüşürüz kanka.
Eyvallah.
Bu nedir ya, kilbil gibi kadın? Allah Allah. Taksi geldi, hadi hadi.
Geldi mi?
Sınav kaçta?
9'da.
Tamam, ben arayacağım.
Bana bak Özgür. Ben yokken eve kızları topladığını duyarsan paramparça ederim buraları.
Burcucuğum ben toplu sekse karşıyım bilmiyor musun ya? Hadi hadi hadi. Hadi görüşürüz. Günde bir kere ver, ondan sonra da kimseyi arama.